Biz Türkiye'deki ve dünyadaki iktisadi gelişmelere odaklanmış durumdayız ancak yanı başımızda sınırlarımızın hemen öte tarafında hoş olmayan bazı olaylar meydana geliyor. Gelin hep birlikte bu videomuzda bu olaylar nelermiş bunları hatırlayalım, analizini gerçekleştirelim. Çünkü bu olaylar önünde sonunda Türkiye'ye hem ekonomik olarak hem de siyasi olarak zarar verecek boyuta ulaşmış durumda. Merhaba, ben Taylan Büyükşahin. Farklı Bilgi'nin ekranındasınız. Gündemde yer almıyor ancak konular çok. Bir an önce hep birlikte hadi geçelim. Birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri yer alıyor. Başrolde A B D var diyebiliriz. Sınırlarımızın hemen öte tarafı dedik. Bir taraftan da bakıyorsunuz okyanusun diğer tarafındaki A B D yer alıyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri bölgede yeni roller üstlenmeye başladı. Bu da çok net ortaya çıktı. Bakıyorsunuz Yunanistan'a çok ciddi şekilde askeri teçhizat yığmaya başladı Amerika. Bununla da birlikte hibe programını hayata geçirmeye başladı. Önümde bir liste var. Şimdi ben size Amerika'nın ilk listesi, yani daha çok listesi varmış Yunanistan'a hibe edeceği e, askeri teçhizat ve silahlardan. Bunlardan biraz bahsedeyim. dokuz adet Apache saldırı helikopteri, elli adet O H elli sekiz D tipi saldırı helikopteri. Yani e, Yunanistan neden bu kadar silahlanıyor? Bir taraftan da e, onu da siz düşünün sevgili dostlar. üç yüz elli adet M iki A iki zırhlı personel taşıyıcı paletli tank. Yani devasa bir zırhlı e, tabur mu diyelim artık buna, tümen e, boyutunda e, teçhizatlar yer alıyor bu hibe listesinde. altmış adet M L R S paletli roket atar, yüz yirmi adet M yüz dokuz A beş paletli obüs tipi tank. Yani yüz yirmi tane obüs tankı ne yapacak Yunanistan çevresinde bu kadar düşman ülkesi mi var? Yok. E, kime karşı bu kadar silahlanıyor? İşte onu düşünmeyi e, hep beraber sürdürelim diyorum ben. E, bitmedi. Daha bu hibeler de sürüyor. M yüz doksan sekiz, M yüz on dokuz kısa menzilli toplar, H E M T T mühimmat taşıyıcı araç, M R A P zırhlı personel taşıyıcı araç. Yani bunlar bir de basına verilen hibe listesi. O kadar çok saldırı helikopteri, zırhlı araçlar var ki bir orduyu en baştan beri yaratacak boyutta ve bunlar daha görünen ilk liste, daha neler neler yapılacak ki yakın zaman önce de Dede Ağaç'a ciddi şekilde bir yığınak yapılmıştı. Dede Ağaç da bizim sınırımızdan yarım saat, bir saat ötede çok yakınımızda duruyor. Amerika neden böyle bir e, hibe programına girişti? Yunanistan'ı neden daha çok kuvvetlendirmek istiyor? İşte orada çok soru işaretleri var. Bizim Amerika ile siyasi bir gerginliğimiz sürüyor. Bunu kimse reddetmiyor. Yeni Başkan Biden'la herhangi bir iletişime geçilmemiş durumda. İlişkiler ne seviyeye geçecek onu da bilmiyoruz. Ama bir taraftan bakıyorsunuz ki A B D'nin yeni Dışişleri Bakanı biz artık ülkelere darbe yaptırmayacağız, onlara askeri müdahale e, müdahalede bulunmayacağız, silahlı çatışmaya girmeyeceğiz diyor. Ancak yanı başımızda bir ülkenin ordusunu çok ciddi şekilde silahlandırıyor. E, yetmiyor. Yunanistan zaten kendisi silahlandırmayı arttırmış durumda son bir yıldır. E, bakın e, hatta medyaya da çok sık haberleri düşüyor. E, askeri harcamalarını beş kat arttırdığını açıklamıştı iki bin yirminin sonunda Yunanistan. Yetmedi, üç yüz tane tank savar füzesi siparişi verdiler Fransa'ya. E, bununla birlikte e, Fransa'dan yine Rafale tipi savaş uçağı alacaklarını açıkladılar, on sekiz adet. E zaten Amerika'dan da yine alacaklar bir miktar bu savaş uçaklarından. Yani Yunanistan neye hazırlanıyor? Neden bu kadar silahlanıyor? E, çevresindeki ülkelere bakınca iki tane diyelim kendisine tehdit oluşturan ülke var diyelim. Biz vatandaşlar olarak hem Türk vatandaşları hem de Yunan vatandaşları olarak iki ülke karşılıklı birbirine inanın bir düşmanlık beslediğini ben inanmıyorum. Kendim de gittim, orada da gördüm, konuştum insanlarla. E, pek çok e, insan e, oraya tatile gidiyor, onlar bu tarafa geliyor. Çok sıcak ve yakın ilişkiler var. Hiç kimsenin arasında bu kadar siyasi gerginlik bulunmuyor. Ancak bu kadar silahlanma da insanı gerçekten de e, tedirgin ediyor demeyeyim de e, rahatsız ediyor. Çünkü e, biz e, bu topraklarda yüzyıllardan beri birlikte yaşıyoruz. Amerika çok uzaklardan geliyor ve sizi amacı, hedefi belli olmayacak bir şekilde silahlandırıyor. E, bunun karşılığında Türk ordusu da gereken şekilde kendisini hazırlayacaktır. E, bunda kazananlar da tabii ki silah üreticileri olacaktır. Neyse, konumuz dağılıyor e, biraz daha. İki ülke demiştim Yunanistan'ı olası tehdit eden. Bir Türkiye, ikincisi Rusya. Yani Yunanistan Rusya'ya daha uzak ancak burada bir karakol işlevi mi görecek? Ne amaçlanıyor? Yunanistan tarafından da buna yönelik herhangi bir açıklama bulunmuyor. İşte en büyük çevremizdeki sıkıntılardan birisi bu sevgili dostlar. İkinci sırada ise Mısır geliyor. Şimdi General Sisi darbe yaptıktan sonra, Cumhurbaşkanı olduktan sonra biliyorsunuz bizim hükümetle araları yok. Biz İhvan Partisi'ni, işte onların liderini destekliyorduk. O da tutuklandı, hapiste hayatını kaybetti. İlişkiler bir türlü düzelmedi. Gizli kanallarla iletişim var deniyor ancak Bir seviyeye gelmiş durumda değil Mısır'la ilişkiler. Her iki tarafta herhangi bir adım atmıyor ve Mısır Sisi'nin önderliğinde arkasına Avrupa Birliği ve Amerika'yı alarak Mısır'da ciddi bir dönüşüme girmiş durumda. Hem Süveyş kanalını genişletiyor. Orada çok ciddi doğal gaz yatakları var. Bunları çıkarmak için devasa projeler gerçekleştiriyor. Bunların da hep finansmanını Batı'dan alıyor kendisi. Ve Mısır artık açıklamalarında şunu net bir şekilde görüyoruz. Orta Doğu'nun yeni lideri olmak istiyor. Yani eskisi gibi herkes kendi başına hareket etmesin, Araplar birbirine girmesin, kavga etmesin diyor. Kendi çevresinde bu ilişkileri güçlendirmeye çalışıyor. İşte Libya'daki gelişmelere doğrudan müdahale etti. Gene Suriye'deki olaylara karışıyor. Suudi Arabistan'la çok yakın ilişkileri var. Keza Kuzey Afrika ülkelerinde de yine aynı şekilde. Ve bir bakıyorsunuz Orta Doğu'da ülkeleri ilgilenen herhangi bir toplantı, konferans veya fikir alışverişi çalışması olunca hep Mısır merkezli oluyor bunlar. Mısırlı yetkililerden de bunu çok net bir şekilde duyuyoruz. Bir birlik çalışması var orada fazlasıyla. Kağıt üzerinde Arap Birliği var ancak bunları hem duygusal olarak da bir araya getiren bir ülke olmak istiyor Mısır. Ve maalesef şunları gördük. Bizim medyamıza da çok yansımadı. Mısır Arap ülkelerini Türkiye'ye karşı tavır almaya yönlendiriyor. Zorlamıyor demeyeyim ama bir yönlendirme var bununla ilgili. Bunun da ilk adımını zaten biz Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde de gördük. Tamam, Mısır yapmadı ama kendi ilişkileri ve hedefleri doğrultusunda bu iki ülkede Mısır'la birlikte Türkiye'ye tavır almış durumda. İşte ilk sıkıntıya sokacak gelişme sınırlarımızın yanı başında Amerika Birleşik Devletleri'nin bu silah teçhizat yığması. İkincisi Mısır. Mısır özelinde bu hem Doğu Akdeniz'de hem de Orta Doğu'daki gelişmeler. Üçüncü sırada Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri bize örtülü ambargo uyguluyor. E, bu neredeyse bir altı yedi ayı bulmuş durumda. E, bunda herhangi bir gevşeme olasılığını görmedik. E, bizim hükümetten e, geçtiğimiz günlerde yumuşama sinyali, Araplarla yeniden e, iletişime geçilecek, eskisi gibi olacak tarzında açıklamalar vardı ama e, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri tarafında herhangi bir adım görmüyoruz. Bu iki ülke çok önemli çünkü e, toplamında on milyar doları aşan bir ihracat potansiyeline sahip. Hele ki Birleşik Arap Emirlikleri Afrika pazarına e, ve Orta Doğu pazarına açılan bir kapı. Siz bu ülkeye ihracat yapmasanız da bu ülke üzerinden farklı pazarlara açılabiliyorsunuz. Bu da Türkiye'nin ekonomisi ve ihracatı açısından sıkıntı yaratıyor. Gelelim sınırlarımızın ötesindeki önemli dördüncü gelişmeye, İran sevgili dostlar.
En eski e, bizim sınır hattımız diye bize e, öğretilmişti orta öğretimde. E, hiçbir zaman İran'la sıkıntı yaşamayız deniyordu ama ben kendimi bildim bileli İran'la hep gerginlikler var. Hiçbir zaman tabii sıcak çatışmaya dönmedi ama bir şekilde anlaşılamıyor bu ülkeyle. İki ülke heyetleri sürekli bir araya geliyor. Ben de bu heyetlere katıldım. Hatta İran'a gitmiştim. Bir ihracat heyetiyle hedefler konmuştu. Şu kadar milyar dolar ihracat yapacağız, sınırlardaki sorunları kaldıracağız ve benzeri ama hiçbir şey olduğu yok. Orada da gene Yunanistan benzeri iki ülkenin halkları arasında inanın bir sıkıntı yok. Bölgede işleri sıkıntıya sokan işte bu yanlış siyasettir sevgili dostlar. E peki İran'da ne oluyor şu anda? İran'la Amerika Birleşik Devletleri, daha doğrusu Biden yönetimi yeniden iletişime geçecek. Bu Trump'ın sert İran politikasından yumuşamaya gidileceğine yönelik adımlar gelmeye başladı. Bunlardan ilkini Reuters'ın geçtiği bir haberden gördük biz de. Ne geçti Reuters haberinde? Şöyle yazıyordu. İran'ın gayri resmi Çin'e akaryakıt yani petrol ihracatı katlanarak arttı deniyor ve bu iki ülke arasındaki yumuşamanın sinyali olarak A B D'nin bunu görmezden geldiği ifade ediliyordu. Şimdi Amerika e, uluslararası yaptırımları kullanarak, uluslararası hukuku kullanarak İran'a bu yaptırımları uygulatıyordu. Ve bunun sonucunda da İran rahat bir şekilde ihracat yapamıyordu yeraltı kaynaklarını. İşte son haftalarda Çin'e yönelik İran petrolünün ciddi şekilde akış gösterdiğini, bunu o Basra Körfezi üzerinden, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden gerçekleştiğini biz görüyoruz Reuters'ın haberinde. Birleşik Arap Emirlikleri çok önemli. O da çünkü Amerika'nın herhangi bir desteği olmadan böyle bir işe kalkışmazdı. Demek ki o taraftan da onay alınmış bir şekilde gidiliyor. E sadece bu mu bizim İran'la ilgili sıkıntımız? Elbette değil. Hatırlarsanız Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'nda, o Karabağ çatışmaları döneminde Türkiye ile İran ilişkileri çok ciddi şekilde gerilmişti. Ne oldu? Şunu biliyoruz biz, Ermenistan örtülü olarak İran'dan destek aldığı ifade ediliyordu. Bakın resmi açıklamalarda bu reddedildi. Ancak hem Azerbaycan tarafında hem de e, Türkiye tarafında bir huzursuzluk olduğu İran'a yönelik e, dile getiriliyordu. E, çünkü Ermenistan sınırları kapalı olduğu için İran üzerinden bir e, e, silah sevkiyatı gerçekleştirildiği dile getiriliyordu. E, bu tartışmalar çok uzamadı ama bir köşeye not edildi. Ta ki e, e, savaş bitip Cumhurbaşkanı Erdoğan Bakü'de bir e, şiir okuyana kadar orada İran'ı kızdırmıştı hatırlarsanız. E, daha sonra çok sert açıklamalar gelmişti hem İran Meclis Başkanı'ndan hem de diğer hükümet yetkililerinden. Daha sonra iki ülkenin Dışişleri Bakanları devreye girdiler. E, işte Biz kardeşiz, şudur budur tarzı açıklamalarda bulundular. Ancak İran'la bizim ilişkilerimiz halen sıkıntıda. İşte Amerika'nın burada devreye girmesi de çok önemli. İran zaten bizden uzaklaşıyor. İran'ın halen Suriye'de, Irak'ta çok ciddi etkinliği var. Bu arada bizim Irak'ta da sıkıntılarımız devam ediyor. İşte İran burada yeni role hazırlanırken bir taraftan da Türkiye ile gerginlik yaşaması Türkiye'ye olumsuz yansıyacaktır sevgili dostlar. E bizim ne oldu işte? Çevrede kala kala dost büyük ülke gözüken Rusya kaldı. Şimdi Biden yönetimi diyoruz. Biden yönetimi e, yeni planlarında eskisi gibi Çin ve Rusya'yı dünyaya tehdit olarak açıkladılar. Nasıl bir tehdit gerçekten onu da bilmiyoruz. Halen eski kafa devam ediyor bu yaklaşımlar. E, Rusya Türkiye ile ilişkileri ne seviyede? Biz bunu sorgulamamız lazım. E, dost ve müttefik gözüküyoruz e, Rusya ile. Müttefik kelimesi belki diplomaside doğru değildir ama ben doğrudan e, kamuoyunda görülen şekliyle ifade ediyorum bunu. E, tam bir yıl önce bizim otuz dört askerimizi şehit etmişti e, Suriye'de Rus uçakları. Ve bu e, olay daha kabarmadan, büyümeden e, pandemi patladı ve unutuldu gitti bir noktada. Biz de e, hep beraber bu şehitlerimizi andık. E, tekrar e, Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bu çok büyük bir diplomatik krizdi ve Rusya tarafından herhangi bir özür, tazminat ve benzeri hiçbir şey olmadı buna yönelik. O sadece bu sümen altı edildi. Bir noktada e, kapalı kapılar ardında konuşulduysa da unutuldu gitti. Rusya'nın Türkiye'ye yönelik herhangi bir ciddi e, iktisadi olarak ben adımını görmedim sevgili dostlar. Yani bir ekonomi gazetecisi olarak ben görmedim. Ne bir doğrudan yatırım, zaten böyle bir altyapıları yok e, Rusya'nın. Ne iktisadi olarak e, Türkiye'ye yönelik destekler, hiçbir şey yok bu noktada da. Ama e, kağıt üstünde biz sürekli e, ittifak halindeyiz. İlişkilerimiz iyi deniyor Rusya'yla. Ben bu saydığım dört e, sınır ötesi sıkıntının yanına böyle bir parantez içinde de Rusya'yı ekliyorum o yüzden. Her ne kadar ilişkimiz iyi gözükse de Rusya'yla her an sıkıntılar yeniden doğabilir. Dediğim gibi pandemi olmasa o otuz dört askerimizin şehit olduğu operasyon sonrası Suriye üzerinde sıkıntılar daha da fazla devam edecekti. Ben her videoda on dakikada bitireyim diyorum ama yine on beş dakika olmuş sevgili dostlar. Vaktinizi aldım. Dediğim gibi iktisadi gelişmelere çok odaklandık ama bu özellikle Yunanistan'a yapılan askeri sevkiyat belki daha da fazla konuşulmasını hak eden bir konu. Türkiye açısından sıkıntı yaratacak gelişmelere sebebiyet veriyor. Benden şimdilik bu kadar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.